Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, Allah'ın selamı, Allah'ın mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamdolsun. Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere, hak elçilerine selam olsun. Haneleriniz huzurla, bereketle, sıhhat afiyetle dolsun. Hepimiz dünyada bir yolcuyuz. Sevgili Peygamberimiz de dünyada bir garip gibi veya bir yolcu gibi ol buyurmuşlardır. Geçen her günümüz, her saatimiz bizi bu yolculukta ahirete yaklaştırmaktadır. Bizim asıl vatanımız, asıl yurdumuz cennettir. İnşallah asıl yurdumuza dönmek için cennete layık ameller, davranışlar işleyelim ki Rabbimiz bizi yeniden cennetiyle ve cemaliyle müşerref kılsın. Atalarımız Hazreti Adem ve Havva da cennetteydi. Daha sonra cennetten çıkarıldı. İşte insanın fıtratında vardır bu duygu. O vatana özlem, cennete özlem. İnşallah cenneti hak edecek bir kulluk yaşar ve Rabbimizin rızasına erişen, cennetine erişen, cemalini temaşa eden, ebedi cennet nimetleriyle taltif olunan salih kullarından oluruz. Her birimiz ilahi huzurda toplanacağız o büyük günde. Yolculuğumuz o büyük günün, o hesap gününün, büyük mahkeme gününün gerçekleşeceği vakte doğru hızla yol almaktadır. Peki Rabbimizin huzuruna ne ile çıkarsak onu razı ve mutlu eder, onun hoşnutluğunu kazanırız. Rabbimiz يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ buyuruyor. O gün, o hesap günü, o büyük gün, ilahi huzurda toplanacağımız yeniden diriltilip, o günde sahip olduğumuz evlatlar, göz bebeğimiz, yavrularımız, çocuklarımız ve üzerinde titrediğimiz canımızın yongası olan mallarımız bir fayda sağlamaz. Ancak selim bir kalp ile Allah'ın rızasını kazanan, çirkinliklerden uzak, sınavı kazanmış bir kalp ile Allah'ın huzuruna gitmek o gün fayda verecektir.
Rabbimizin huzuruna, onun hoşnutluğuna bizi götürecek, yüzümüzü orada ak edecek şey işte kullukta kemale erişmektir. Selim bir kalbe sahip olabilmektir. Yüce Rabbimiz çok merhametlidir. O büyük gün için nasıl bir meşakkat içine düşeceğimizi bilip önümüze bir rehber koyuyor. O gün selim bir kalp dışında ne mal, ne evlat, ne eş, ne de dost fayda vermez. O gün işte selim bir kalp fayda verir. Peygamber Efendimiz de kalbe işaret etmiştir. Selim bir kalbe, kötülüklerden arınmış, çirkinliklerden uzak bir kalbe sahip olmanın önemine dikkati çekmiştir. Kalbin bedenin iyiliği ve kötülüğü noktasındaki önemine işaret buyurmuştur. Ela ve inne fil cesedi mudğa İza salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Ela ve hiyel kalp buyurmuşlardır. Şunu iyi bilin. Bedende bir et parçası vardır ki o iyi olursa bütün beden iyi olur. Bozuk olursa bütün beden de bozulur. Dikkat edin, o kalptir. O halde selim kalp nedir? Kalbi selim nedir? Hangi nitelikler taşır selim kalp? Ki böylece Allah katında makbul olan bir kalbi selim olabilir. Beden ülkesinin sultanıdır kalp. Kalp iyi olursa bütün azalar, uzuvlar, organlar iyi olur. Vücudumuza hayat kaynağıdır kalbimiz. Manevi boyutuyla bizleri öteler ötesi alemlere götüren bir özelliğe sahiptir kalbimiz. Hiç kuşku yok ki Rabbimizin rızasına ulaştıran imanımız kalbin tasdikiyle başlar. El imanu tasdikun bil kalp. İman kalp olarak tasdiktir, kalp olarak onaylamaktır. İman edilmesi gereken şeyleri kalbin onaylamasıdır. Tasvibi ve tasdikidir. Ayrıca bütün davranışlarımız ve ibadetlerimizin temeli olan niyet de kalpte meydana gelir, gerçekleşir. Hayat ve ölüm, varlık ve yokluk adeta kalbe kilitlidir. Nasıl ki kalbimiz durduğunda hayat duruyorsa, manevi olarak da kalbin işlevsiz hale gelişi, sevgili Peygamberimizin ifadesiyle Allah'a sığınılacak bir durumdur.
Böylesi bir kalp, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle hasta, meriz, mühürlü ve kararmış kalptir. Fî kulûbihim meradun fezâdehumullahu merada ve lehum azâbun elîmun bimâ kânû yekzibûn. İşte onların kalplerinde hastalık vardır. Münafıklardan bahsederken Rabbimiz öyle buyurur. Münafıkların kalbinde hastalık var. Kuşkusuz kalbin çok önemli işlevleri vardır. Gönüllerimizi kirleten hal ve davranışlardan vazgeçip kalplerimizi selim hale, çirkinliklerden, kötülüklerden, fenalıklardan arınmış, salim olmuş bir hale getirmemiz gerekiyor. Aç ellerini gönülden, sığın yüce Mevla'ya. Rabbimize kalbimizi açmalı, ellerimizi açmalı. Her türlü şikaktan, nifaktan salim, arınmış bir şekilde kalplerimizi düzeltmeye çaba göstermeliyiz. Selim kalp, öfke, kibir, inat, haset, kin ve nefret gibi her türlü manevi hastalıktan arınmış bir kalptir. İmanla doyuma ulaşmış, hikmet, irfan ve ihlasla bezenmiş bir kalptir selim kalp. Selim kalp, merhamet, Allah aşkı, mahlukata şefkatle, merhametle muamele etmek gibi yüce değerlerle örülmüş bir kalptir. Selim kalp, ve huve ma'akum eynema kuntum ayetinde buyurulduğu üzere, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. İlahi buyruğunun gereği her daim Allah'ın kontrolünde olduğu şuuru ve bilinciyle hareket eden, dünya ve ahiret işlerini Allah'ı görüyormuşçasına ihsan şuuruyla yapan kalptir. Kalbimizin zaman zaman gafletinden kendimiz de muzdarip oluruz. Her türlü gafletten uzak durmamız, dünya nimetleri için kendimizi heder etmememiz, kaybettiklerimize üzülmememiz, elde ettiklerimizden dolayı da çok da sevinip ahireti unutmamamız gerekiyor. Kalbi selim sahibi, kalbini avucunun içine alıp insanlar arasında dolaşan kimse diye de tarif edilmiştir. Bizler Rabbimizin bizlere şah damarımızdan daha yakın olduğunu biliriz. Bu şuurla hareket ederiz.
Her davranışımızda Rabbimizin hoşnutluğunu gaye ediniriz. Sözlerimiz her daim hikmet dolu, Rabbimizin rızasını kazanmak amacıyla ağzımızdan çıkar. Öyle olmalıdır. Mümin, boş ve lüzumsuz şeylerden yüz çeviren, güzel söz söyleyen, gönüller kırmayan, gönül incitmeyen, bilakis gönüle giren, gönüller kazanan kimsedir. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Bilinci içerisinde insanlara yaklaşır ve davranır. Rabbinin rızasını kazanmaktır amacı. İnsanlara kendisini sevdirmek değildir. Ne kadar iyi kimseymiş desinler diye hareket etmez. Başkasının kınamasından çekinmez, korkmaz. Rabbim bu davranışımdan razı olur mu? Resulullah görse nasıl karşılardı bu tutumumu, bu sözümü, bu davranışımı diye hareket eder. Riyadan, gösterişten uzak kalır. Desinler diye yapmaz. Nam olsun, şöhret olsun diye yapmaz yaptığı iyiliği, yaptığı güzellikleri, hayrı Allah için yapar. Kimseden karşılık mükafat beklemez. O Rabbine adamıştır gönlünü. Ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecriye illa ala rabbil alemin. Ben sizden bir karşılık beklemiyorum. Benim karşılığım alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Allah verecektir. Zerre kadar iyiliğin karşılıksız kalmayacağını, zerre kadar hayrın mükafatsız bırakılmayacağını ve zerre kadar en ufak bir kötülüğün de cezasız bırakılmayacağını bilir mümin. Ve kalbini arındırmaya çalışır. Selim bir kalbe sahip olmaya çalışır. Kalbi selim ile yaşanmış bir hayat Allahu Teala'nın ilahi mükafatı ile müjdelenmiştir. Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi ve duhuli cenneti. Ey huzur içinde olan nefis, mutmain olmuş, tatmin olmuş nefis, sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön, dön Rabbine. İyi kullarımın arasına gir, gir cennetime. İşte selim bir kalbe sahip olmak insanları ebedi alemde, huzur ilahide Allah'ın eşsiz nimetlerinin bulunduğu cennet ile taltif edilecek bir nimet ve güzelliktir. Kalplerimiz selim olsun. Her türlü kötülükten, çirkinlikten, nifaktan, şikaktan, bozgunculuktan, fesattan, kötü düşünceden, hasetten ari olsun, arınmış olsun. Güzelliklere dolsun kalplerimiz.
Merhamet, şefkat, sevgi Allah için yapmak. İhlas, samimiyet, içtenlikle dolsun. Her günümüz selim bir kalbin ortaya koyacağı güzel ameller, salih ameller, iyilikler, hayırlar işlemeye vesile olsun. Rabbimiz cümlemizden razı olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.